Peki Efe Gökhan Korkmaz Ereğli'yi sormuş.
Burada 2023'te biraz da resesyon etkilerinin azalmasıyla birlikte cazip olmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Demir çelik sektöründe de Ereğli tarafında şu anda orta uzun vadede hisse tarafında olumlu görüşümü belirtebilirim. Yeni alım yapacaklar için 40'lı seviyelerin aşağısında 38 önemli bir destek olarak olduğunu düşünüyorum. Ve bunun devamında eğer 38'i bu bahsetmiş olduğumuz satışlarla beraber 38'i kırarsa bir sonraki destek olarak 35'in önemli bir nokta olduğunu düşünüyoruz. Buraların alım fırsatı için orta uzun vade için cazip noktalar olduğunu düşünüyorum. Ereğli'de 50, 55 fiyatlar orta uzun vade için beklentilerimiz 2023 yılında da endeks, yani çünkü Borsa İstanbul'da bugün geldiğimiz seviyelerde geride kalan sektörlerden de. Bu nedenle Ereğli tarafında görüşlerim bu yönde.